Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Bismillah. Evet. Şimdi şöyle bir gerçek bir tuğla taş duvar yapmaya bakacağız. Şu duvarımızın şu kısmını bir tuğla duvar yapmaya çalışacağız. Şimdi bakın şu yan şeyler duvarlardan oluşuyor. Ben şuraya duvardan bir kopya oluşturdum sadece şu kısmını. Bir duvar displacement dedim ismine. Onu nasıl yaptım? Şöyle duvarı seçeyim. İzolasyon yapayım duvara. Bakın şu duvarlar bildiğiniz gibi bende böyle komple duvar böyle hepsi. Duvara geldim. Poligon dedim. Şu poligonları seçtim. Nasıl seçtim? CTRL ile beraber mesela ekleyerek şu poligonları CTRL ile beraber bu poligonları ekledim şöyle. Şu şekilde. Sadece şu duvara şöyle tuğla duvar yapacağım için yaptıktan sonra geldim buraya detach dedim. Burada as clone dedim. Bunun adı obje 001 olarak adlandırıyormuş. OK dedim. Şuradan Move'ye tıkladım. Bakın o kısmı sadece klonlayarak ne yapmış oldum? Kopyalamış oldum. Şuradan çıkalım şuradan. Onun adı neydi? Bakın obje 001'di. Şu anda duvar var. Geldim buraya. Dedim ki adı obje olan nesneyi bana seç. Bakın evet şu anda bu obje 001 olan nesneyi seçtik. Bakın onu geriye doğru şöyle bir iteliyorum. Bakın duvarım burada benden. Detach ile beraber bunun ne yaptım? Bir kopyasını çıkarmış oldum. Burada anlaşılmayan bir şey yok herhalde. Bu nesneyi siliyorum. Yani herhangi bir duvarın izolasyonundan çıktım. Bakın aynısını buraya yaptım. Değişen bir şey yok. Şuraya şu duvarlardan sadece şu kısmı seçtim. Duvar displacement uygulayacağım için onun adını böyle koydum. Bakın bunlar da duvar. Burada displacement. Hatta şöyle yapalım. Şu displacement'ı seçtim.
Bakın biraz şöyle öne doğru çekiyorum. Normalde bunun arkasında, bakın bunun arkasında gördüğünüz gibi şuradan da aradan da gözüküyor. Duvarımız var. Yani bakın saatin olduğu yer burası. Ondan sonra şurası şöyle alttan bakalım, yaklaşalım şurada. Duvar burası. Şurası yani duvar şurası. Bakın o duvar orada duruyor. Ben onun önüne sadece o kısım alan, ondan sonra bir duvar ne yaptım? Koymuş oldum. Ctrl Z ile de onu tekrar eski yerine alalım. Evet, eski yerine gitsin. Evet, eski yerine gitti. Yani ben normalde buraya tıkladığım zaman neyi seçiyorum? Şuraya tıkladığım zaman duvarı displacement'e seçmiş oluyorum. Duvara tıklamak istesem herhangi şu köşeden bir yere tıkladığımda duvarları seçmiş oluyorum. Evet, burada duvar displacement'ı var. Ona ne uygulayacağız? Nasıl bir tuğla modeli uygulayacağız? Bakın modelimiz burada. Şöyle bir tuğla duvar oraya uygulayacağız. Sonra bunun reflektini böyle ayarladım. Dikkat ederseniz böyle siyaha yakın. Çok fazla bir yansıma yapmasını istemediğim için, duvar olduğu için tuğla duvar çok az bir şey. Siyahı bakın. Bump'ını da bakın, bump'ını da siyah beyaz olarak. Tabi diğerinden dikkat ederseniz bakın refleksi daha siyah. Bump'ı biraz daha nedir? Normal. Beyaz tonlar daha fazla. Evet. Böyle bir şey yaptım. Gelelim bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle bir anlatalım. Bump'la yapamayız bunu. Bump belli bir seviyede yükseltir. Yani istediğimiz yükselti değil. 3 santim, 4 santim yükseltme falan yapacaksak bunları bump'la yapamazsınız. Displacement diye bir şey var. Vray'in kullandığı. Bakın nesnemi seçtim. Çünkü buraya uygulayacağım için sadece duvar displacement'ı seçtim. Evet, normal burayı seçtim. İlk önce M'ye basıyorum. Şu slotların hepsini şöyle bir reset diyeyim her zamanki gibi. Vray Metal'e mesela şu alttakini seçeyim. Normal orijinal gri rengine gelsin. Burada biliyorsunuz bunu benimkisi Vray Metal'e otomatik çeviriyor benim slotları. Bakın şurayı aldım. Buna da hatta ismini de mesela ne diyelim, tuğla Duvar 0-102 diye adını da koydum. Attım ismini, önemli değil. Şöyle tuğla duvarı yaptık. İsmini koyduk. Ne yapıyoruz? Bakın ilk önce diffuse kalınlığına geliyoruz her zaman yaptığımız gibi. Bitmap'e tıklıyoruz. Bitmap'te ne yapıyoruz? İlk önce kendi ana şeyimizi, görüntümüzü diffuse kalınlığına ekledik. Reflect'ine geldik. Reflect'inde de daha öncekini ayarladığım şu reflect'i veriyorum. Verdim. Yine Go to Print'te bir üste çıktım. Bu evet. Bump kalınlığını nereden ekleyeceğiz? Maps'e geldik. Buradan da bump'ını ekliyoruz. Bakın. Bump'ını da buradan ekleyeceğiz. Bump'ı da bu. Dikkat ederseniz bump'ı %30'da tutuyorum. Çünkü burada normal bump'lı yapmış olsam ilk önce onu gösteriyorum. Bakın. Nesnem seçili. Bakın şu, şeyim şu. Görüntüm şu. Background'unu da açtım. Bakın şöyle bir duvar. Çok şuradaki yükselti çok fazla olmaz bunda bump'ta. Şu anda normal uyguladığımız zaman böyle görüyoruz. Bakın nesnem seçili. Duvar displacement. Burada slotum da seçili. Buradan buraya ne yapıyorum? Aktar diyorum. Göster diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Ne yapıyorum? Burada da UVW map kullanarak şuradaki şeyleri ne yapacağım? Düzelteceğim. U'ya bastım. UVW map geldi. İlk önce yönünü şöyle aritmetle yönünü belirliyorum. Z midir vesaire midir falan diye. Şuradan belirliyoruz. İlk önce bunu ne yapıyoruz? Box olarak şöyle bir çizim. Box değil, bu da box olarak bir şey yapayım. Daha rahat gösteriyor. Box olarak işaretledim. Buradan da zaten X, Y'yi tıklarsanız düzgün onunsa hizalamasını, Z'de hizalamasını yapıyor gayet güzel. Box'ına geldim. Length'ine ilk önce değerleri giriyorum. 40 dedim. Ondan sonra 500 dedim. Geldim buraya da daha önceden bir deneme yapmıştım. 315 dedim. Bakın çok şey bir şey çıktı. Garip bir şey çıktı. Ne yapıyorum? Bunları 10 katı da ondan sonra değerlerini yükseltiyorum.
Enter diyorum. Şu görüntü fena değil. Evet, normalde gördüğünüz gibi bump'la yapsaydım bu olacaktı. Şöyle yakından %30 vermeme rağmen bump. Bakın şöyle yakınlaşıyorum. Şuradan şöyle bir görüntü alacağım. Şeye bakıyorum ilk önce. Exposure kontrolü ayarlamış mıyız? Ona bakıyorum. Tamam. V-Ray kamerada exposure kontrol var. Şuradan şöyle şu yakından şöyle bize bir renderımızı alsın. Bakın. Normal bildiğimiz bump'la yaptım. V-Ray metali ile kullanarak yani ne kadar yükselti verebilir? Maksimum çok fazla yükselti veremezsin burada. Yani tuğla duvarı, gerçekçi bir tuğla duvar istiyorsan yani çok az bir yükselti, yani neredeyse belli belirsiz olacak şekilde, yani kaplama kadar en fazla bir yükselti verebilirsin. Çok fazla ne yapamazsın? Burada veremezsin. Bakın gördüğünüz gibi yükseltiyi çok fazla şey yapamadı yani. Çok fazla vermez. Bump zaten nedir? Yani çok az bir yükselti vereceksen kaplamaya vesaire gibi veya kumaşta hafif bir şey yapacaksan, kabartı vereceksen bump'ı kullanabilirsin. Şimdi onun yerine ne yapacağız? Bakın nesnemizi seçtik. Aynı özellikler var burada. UV map'i de verdik vesaire verdik. Burada birkaç yöntem var. Bunlardan en iyi yöntemi ben şu anda şey yapacağım. V'ye bastım. V ile Vray Displacement Mod var. Onu ilave ettim. Bakın. Onu ilave ettim. Bunu ilave ettiğim zaman yalnız bu koordinat sistemi kaybolmasın diye bunu V-Ray Displacement'ın üstüne götürmem lazım. Yani daha üstüne atmam lazım. Şu bump'ı, yani UV şeyi. Onun için onu onun üstüne geçirdim. V-Ray Displacement. Çünkü yoksa bu koordinat kaybolacak. Kaybolmasın diye onu yaptım. V-Ray Displacement'a geldim. Bakın burada çok basit. Bizim şeyimiz, yüzeyimiz nedir? Box'a çizmedim ben bu yüzeyi. Yani kalınlığı yok bunun bir. Dolayısıyla 3D değil. Box'la yapmış olsaydım 3D işaretleyecektim burada. 2D işaretledim burada. Ondan sonra burada bilmemiz gereken ondan sonra şurada text map'te none var. Buna tıklıyorum. Burada bump'a attım. Bak bump'a attığım şunu değil. Siyah beyazı. Bump attığımı buraya yerleştiriyorum. Bakın buraya yerleştirdim. Nerede? V-Ray Displacement Mod'a yerleştirdim. Bu gerçekçi duvar görüntüsü, taş duvar veya tuğla duvar görüntüsü böyle çalışacağım. 2D işaretledim. Eğer box olsaydı 3D işaretledim. Burada text map'le none'ya geldim. Bump attığımı attım. Gerçekçi bir görüntü elde etmek istiyorsam. Zaten şu anda dikkat edersem gerçek orijinal map'i de buraya attım. Neyle attım? Bu duvarın üzerine materyalle attım hatırlarsınız. Bakın.
Şu materyali buraya zaten attım. Buradaki görüntüler var zaten. Reflect'i vesaire buradan alıyor zaten bu. Bu yükseltiyi nerede yapacağım? Vray Display Mode'la yapacağım. Display Mode. Evet, onu yaptık. Evet, geldik oraya. 2D'yi seçtik. Buradan text map'e şeyini attık. Map'ini attık. Yani tuğla duvar map'ini attık. Yani renklisini atmayacaksınız buraya. Ne atacaksınız? Bump attığınızı atacaksınız. Şurada filter blur var. Buna çok dokunmayın. Bu biraz kaliteyle alakalı. Yani binde bir şu anda gayet iyi. Amount değeri var. Amount değeri burada şu demek yani. Yükseltiyi kaç santim vereceksin? Ben 8 dedim. 8'den daha düşük vereceğim. Onun için şunu yapıyorum. Bakın 8 dedim. Şurada da shift normalde 0'dır. Ben daha önceden bir deneme yaptığım için burada rakamlar otomatik geliyor. Bu normalde 0'dır. Şu shift. Eksi 2,5 dedim. Eksi 2,5 ne demek? Yani şuradaki yüzeyden 2,5 santim geride başlayacak. Ve 8 santim gelecek. Bu ne demektir? Yaklaşık 5-5,5 santimetre şurada tuğla kalınlığı verecek şuraya. Şunu şöyle de yapabilirdiniz. Buraya 5 yazıp 5,5 yazıp buraya 0 yazabilirdiniz. Ama ben garanti olsun. Bu 2,5 geriye de gitsin. 1-2 santim geriden başlasın. Çünkü bu arada boşluk var benim. Boşluk bırakmıştım. Garanti olsun diye yaptım. Buraya 6 falan 0 yazabilirsiniz ama ben şöyle bir garanti olsun diye 2, eksi 2,5 geriden başlasın dedim. Buranın en önemli ayarları şudur. Şuradaki biz 2D işaretledik. 2D mapping yazar burada. 3D işaretleseydik şu yukarıda. Bakın 3D, 2D mapping işaretledik. Şurada 3D mapping yazacaktı. Burada iki şu kalite arttıran asıl değerler bunlar. Resolution ve Precision'dır şunlar. Bunlar normalde şu üstteki Resolution 500'de gelir. Precision de 8'de gelir. Ben bunları yaklaşık 4 katı yükselttim. 2000 yaptım. Hatta bunu 2100 de isterseniz yapabilirsiniz. Yani yaklaşık bir şey. Burayı 2100 de yapabilirsiniz. 4 katı ben orayı ne yaptım? Yükselttim. Bunlar kalite değerleri. Yani gerçek değerleri bunlar verecek. Kaliteyi arttırıyor bu 2000. Şu 8 de gelir. İşte 40-50 yapabilirsiniz bunu. İşte ben 4-5 katı falan yükselttim yaklaşık. Bu değerleri yaptım işte. Yapmanız gereken bu. Burada VrayDisplacement'ta 2D işaretledik. Ondan sonra geldik buraya, bump attığımız şeyi buraya atadık. None yazan yere attık. Text map'in içinde attık. Geldik buraya amount değeriyle bunun ne kadar yükseleceğini söyledik. 8 santim yazdık. Ama ben eksi 2,5 geriden başlatacağım için shift o işe yarıyor. Bu normalde 0 yazar burada shift'te. Eksi 2,5 geriden başla. Duvarın, yani şuradaki duvarın 2,5 gerisinden başlayıp 8 santim geleceği için 5-5,5 santimetre ileride duracak yani. Ondan söyledim. Şuralar örneğinde 2D mapping'de. Şurası normalde 500'e gelir.
Resolutions. Ben onu yaklaşık 4 katı yükselttim. 2000-2100 yaptım. Precision 8 de gelir. Şunlar kalite değerlerini arttırıyor. Evet, öyle yaptım. Şimdi böyle bir değer alacağım. Yalnız render süresini normalden 4, 5, belki 6, 8, 10 katı yükseltiyor bu, haberiniz olsun. Onun için çok fazla değerde yapmayacağım. Bunu tıkladım. Bunun şeyini de bakın kalite öyle binde falan bizi yani 5-6 dakika falan bekletir. Bunu 350'ye falan getireceğim. Yani çok fazla şey istemiyorum bunu. Ondan sonra bir render alsın bakalım. Çok böyle kaliteli bir render değil de hafiften böyle kabartıyı görebileceğimiz bir şekilde getirdim. Bakın normalde 8-9 saniyede aldığını bakın 350 indirdim. Binde 8-9 saniyede alıyordu. Bakın burada dakikalar sürecek. Yani kaç katı büyütüyor bu Displacement. Çünkü gerçekçi bir görüntü elde ettiği için. Ne yapıyor? Daha önceden de zaten ben Exposure kontrolü şuradan ayarlamıştım. Evet. Biraz daha kaliteyi yükseltebilirmişiz. Öyle yapalım. Hadi binde bir deneyelim bakalım. İnşallah fazla uzatmaz. Şöyle bir render alalım. Yakından çekiyorum ki duvarı rahat görelim diye. Kamerada değilim. Çünkü exposure kontrolü ayarlamıştım burada daha önceden. Daha önceden göstermiştik exposure kontrolü nasıl yapılır diye. Bakın 1000'de normalde 9 saniyede alıyordu burayı normalde. 9-8 saniyede alıyordu. Bakalım burayı kaç saniyede alacak.
Evet, 51 saniyede aldı. Bakın kaç katı? 10 saniye desek 5 katı büyüttü. Şu görüntü için sırf. Bir de gerçek render aldığımızda düşün. 40-50 dakika süren 5 ile çarp <laughs> ne kadar süreceğini sen düşün. Şimdi bakın burada kaliteyi yükselttik. Bakın şurada gerçekçi bir şey oluşturuyor yani. Şurada duvarda gerçekçi bir doku oluşturuyor. Şu anda tuğla duvar dokusu oluşturdu. Evet, gerçekçi. Şuradaki kabartıları zaten görebilirsiniz. Şuradaki şeylerime fazla bakmayın çünkü kalitesiz bir render aldığımız için bakın biraz uzaklaştırdığımız zaman şöyle gerçekçi bir duvar görüntüsü ne yapıyor? Almış oluyor. Bunu tabi şöyle bir kameraya geçelim. C yapalım. Bir de buradayken şöyle bir render alalım. 19 saniyede aldı. Şunu bir kaydedelim. Evet. Daha önceden evet. En son aldığımız render bu. Bakın duvara bir tuğla duvar şeklini ne yaptık? Yapmış olduk. Şimdi bunu bakın 19 saniye aldı. Her seferinde böyle bunu tuğla duvarı şey yapmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Şunu yapacağım. Şimdi Vray Displacement var ya burada. Bunu şuraya basarsam şu işarete. Bu ne yapar? Bu Vray Displacement'ı şu anda geçici olarak ne yaptı? İptal etmiş oldu. Burada anlaşıldı mı bakın? Şu siyah var ya siyah. Siyah bak açık. Şu anda Vray Displacement. Lambayı açtım. Lambayı kapadım. Bakın şimdi en son aldığımız render buydu. Kaç saniyede almış? 19 saniyede almış. Şimdi Vray Displacement herhalde kapattık. Bakalım bunu Bakın bunu da 10 saniyede aldı, görüyor musunuz? Yani neredeyse iki katı. Böyle burada renderımız 8-10 saniye falan sürdüğü için öyle çok fazla büyükmüş gözükmüyormuş gibi düşünebilirsiniz ama bu şu render almak 2 saat sürse normal şu render belki 3-5 saat sürecek diyelim, 2 saat sürdü. Displacement'ı açtığımız zaman ne kadar sürecek? 4 saat. Yani aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Yani şu anda biz kalitesiz renderlarda aldığımız için bu kadar sıkıntı yaşamıyoruz yani. Bakın V-Ray Displacement'ı böyle kapatabiliyorsunuz. Aynen söylediğim gibi şu anda kapattım. Burada Hair and Fur'u da nasıl kapatıyorduk? Hair and Fur'u tıklayınca buradan da kapatabilirsiniz ama buradan kapatmıyorum ben genelde Hair and Fur'u. Bakın. Burada Hair and Fur şuraya tıklasam kapanır. Ben onu şöyle kapatıyorum. Şunu kapattık. Edit Poly'e tıklayalım şöyle. Evet. Şöyle kapatıyorum Hair and Fur'u. Normal Render'e geliyorum. Exposure Control biliyorsunuz nasıl yaptığımızı. Şurada Aware Mode'da şurada Exposure Control yapıyorduk. Bunun yanında Aware Mode yanında FX var. FX'te Hair and Fur var. Bakın aktif değil. Tıklarsam şu anda aktif olur. Aktifliğini şuradan kapatıyorum. Evet. Exposure Control biliyorsunuz buradan yapıyorduk. Yani kamera olmadan da o görüntüyle kullanabilme özelliğini şey yapıyorduk. Editable Poly'e şöyle bir geçelim. Şunun şeyi kaybolsun. Şöyle şunu şuraya gelelim. Ondan sonra o bölgeyi seçtiğimiz için o bölgeyi şey yapıyor. Evet. Burada da ne öğrenmiş olduk? Gerçekçi bir tuğla duvar yapımını öğrenmiş olduk. Bakın bunu materyal açıyorum. Şuradan da yapılabiliyordu. Yani Bakın buydu zaten. Atadığımız şey buydu. Bakın bunun burada şuradan da yapılabiliyor. Maps kanalına gidersiniz. Maps kanalına. Bakın burada. Şurada da Bump'ın Displace var. Buradan da yapılabiliyor ama buradaki kontroller çok fazla olmuyor. Burayı tercih etmeyin. Bunun yerine bununla VrayDisplacement Mod aynı ama arasında bir fark var. Ne fark var? Buradaki kontroller daha kaliteli, daha gerçekçi yapar. Burada ise belli bir oranda yapabilirsiniz. Yani bump'ın biraz daha üst seviyesinde yapar burada ama daha kaliteli gerçek istiyorsanız VrayDisplacement Mod'u açmanız lazım. Displace, Displace bakın ikisinde aynı. Fakat buradaki bump kanalının altındakini kullanmıyoruz. Bunun yerine VrayDisplacement Mod neyi kullanıyoruz? Modifierini kullanmanızı tavsiye ederim. Evet. Amacımız neydi? Amacımız gerçekçi bir tuğla, taş duvar. Yani tuğla olarak düşünmeyin. Yerdeki bir doku taş duvarı da ya da taştan bir duvar yaparsanız buraya veya yere bir parke, taş parke döşersiniz taş şeklinde. Ondan sonra mesela bahçede bunda VrayDisplacement Mod'da yapmanızı tavsiye ederim. Veya iç mekan, biz olduğumuz için çok dış mekan işimiz yok. İç mekanda yani mesela ne olabilir? İç mekandaki bir tuğla görüntüsü veya böyle yapacağınız bir şeyi bump'la alma ihtimaliniz hiç yok neredeyse. Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.